Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle pırasalı börek yapacağız. Yine muhteşem, muazzam bir lezzet olacak. Pırasa sevmeyenlerin bile severek yiyeceği bir börek olacak. Şöyle iki kilo pırasam var. Ee, daha önceden temizledim. Yeşil e, yapraklarını da kullanacağım. Ee, yeşil yapraklarını kesinlikle yemek yaparken de atmıyorum. Börekte de atmıyorum. Çünkü e, Rabbim ne yaratmışsa her yarattığında bir özellik, bir e, güzellik yaratmıştır diye e, hiçbir bitkiyi ziyan etmemeye bakıyorum. E, şimdi bu pırasalarımı güzelce e, doğrayacağım ince bir şekilde ve daha sonra e, sirkeli suda bekleteceğim. Çünkü malum şu aralarında çamurlar falan olabiliyor. Sirkeli suda biraz bekleteceğim. Daha sonra iki su yıkayacağım. Ondan sonra kavurma işlemine geçeceğim. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım. İlk önce pırasa içini hazırlayacağız. Daha sonra e, hamurunun yapımına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, böreğimin içi için şöyle üç yüz gram e, kıymam vardı. Kıymamı biraz kavurdum ve içine gördüğünüz gibi bir kepçe, yani bir kepçe dolu dolu koydum. E, biber salçası ve bir yemek kaşığı dolu da e, domates salçası koydum. Şimdi bunları güzelce kavuracağım ve kavurduktan sonra e, pırasamı ilave edeceğim. Evet, kızımın bana yapmış olduğu da güzel bir sürpriz. Ee, YouTube kanalım için yapmış kızım el emeği. Teşekkür ederim anneciğim. Şöyle bunu güzelce kavuruyorum. Baharat kullanmayacağım. Ben çok çok az bir kırmızı biber atacağım daha sonra. Başka baharat kullanmayacağım. Tamamen pırasanın doğal kendi tadı olacak. Tuz ve çok az kırmızı biber atacağım yani. Evet, şimdi su, kıymam ve salçalarım güzelce kavrulacak. Her zaman dediğim gibi salçamı çok güzel bir şekilde kavuracağım ki yemeğimin rengi çok güzel olsun. Böreğin içi de kırmızı kırmızı güzel güzel gözüksün diye salçamı çok güzel kavurmam lazım.
Evet arkadaşlar, kıymamız ve salçamız çok mükemmel bir şekilde kavruldu. Şimdi yıkamış olduğum pırasaları kıymamın içine ilave ediyorum. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem bir renk cümbüşü oluyor. Çok seviyorum bu şekilde renk canlılığı olunca. Şimdi hepsini alacağım. Evet arkadaşlar, bütün pırasaları tavamın içine aldım. Bastıra bastıra doldurdum. Aman bu nasıl pişecek diye düşünü-, düşünüyorsunuzdur belki ama öleceği için tava yarıya inecek. Onda şüpheniz olmasın. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz ve pırasamızın azalmasını bekliyoruz ki güzelce karıştırmak için. Evet arkadaşlar, pırasamız bakın neredeyse tencerenin yarısına kadar soldu. Yani o tıklım tıklım halinden eser kalmadı artık. Şimdi şöyle biberimizi atalım. Bir tatlı kaşığı, hatta bir buçuk da olabilir diyeceğim ama yok, çok atmayayım. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu, çünkü bu biberim çok acı. Şöyle iki tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğim ve pırasamın tamamen pişmesi için tekrar kapağını kapatıp bırakacağım. Tamamen piştikten sonra soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, pırasamız pişmiştir diye tahmin ediyorum. Şöyle bakın, suyunu da çekti güzelce. Suyu da kalmadı denilecek kadar çekti suyunu. Evet bakın, bu gözüken de zaten yağ, kıymanın yağı ve koymuş olduğum yağ. Şimdi ocağımı kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum iç harcımı. Bir kenarda biz hamurumuzu yapmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi böreğimizin hamurunu yapma işlemine başladık. Şöyle bir paket e, kuru mayam vardı. Kuru maya kullanacağım börek için. Aslında maya kullanmasak da olur ama e, bu sefer böreğimde kullanmayı e, istedim. Yani mayasız da hamurunu yapabilirsiniz. Mayanız yoksa mayaya gerek yoktur yani. İlla mayayla olacak bir börek değil yani. Bunu dipnot olarak düşüyorum. iki yemek kaşığı şeker koydum. Ve şöyle bir e, su bardağı dolusu e, sıvı yağ ve yoğurt karışımım var. Yani yarım bardak yoğurt, yarım bardak sıvı yağ olarak koydum. Şimdi bir su bardağı da süt ilave edeceğim. Geri kalanını su olarak e, koyacağım. Şöyle bir tane de süt ilave ediyorum hemen. Evet, şöyle bir tane de süt ilave ettim. Ve şimdi ılık su koyacağım. Mayamın biraz aktifleşmesini sağlayacağım. Evet. Şimdi bir tane koydum ve bir tane daha aynı bardakla ılık suyumu ilave ettim. Ve mayamın biraz aktifleşmesi için şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle bir iki üç dakika bekleteceğim. Daha sonra hamurumu yoğuracağım. Tuzunu atmadım yalnız. Bakın tuzunu, mayam kuru maya olduğu için tuzunu hemen koymadım. Yaş maya olsa koyuyorum ama kuru maya da tuzu hemen koymuyorum. Çünkü mayayı öldürmemesi için tuzla kuru mayayı hemen karıştırmamam gerekiyor. Evet arkadaşlar, bakın mayam aktifleşmeye başladı. Şimdi tuzumu ilave edebilirim. Şöyle bir, iki, hatta üç tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ve şimdi unumu ilave ediyorum. Evet, kazanıma bir buçuk kilo un koydum şimdilik. Bakalım ne kadar daha ilave etmem gerekecek veya da tam da gelebilir yani. Şöyle makinemi çalıştırmaya başlıyorum. Hamurumu yoğurduktan sonra tekrar kıvam olarak sizlerle paylaşım yapacağım. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. iki kilo undan şöyle bir avuç bir unum kaldı. Size göstereyim şöyle kalan unu da. Çok az, dediğim gibi bir avuç çık çıkar veya çıkmaz. Bu kadar bir unum kaldı. Yani aşağı yukarı iki kilo un kullandım. Bazı unların markalarında tam iki kilo da gidebilir. Bakın hamurumun kıvamı bu şekilde. Hafif ele yapışabilir bir şekilde. Yani ekmeklik hamur gibi oldu aynen. Şimdi un hiç kullanmayacağım. E, oklavayla da açmayacağım ben bunu. E, elde yağla açacağım. Şimdi bezelerimi almaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, bezelerimi aldım. Ee, toplamda kaç beze çıktı? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç tane bezemiz çıktı. Şimdi bezelerimi şöyle üst üste tabak büyüklüğünde açıp aralarına yağ döküp üst üste koyacağım. Şöyle. Şöyle aralarına yağ dökeceğim. Diğer bezemi de aynı şekilde açacağım ve öbürünün üzerine ilave edeceğim. Yalnız şunu da ben bir e, hatırlatayım sizlere. Kesinlikle e, hamurun mayalanmasını beklemiyoruz. Bezeleri alır almaz direkt açma işlemine geçeceğiz. Biraz dinlendirip açma işlemine geçeceğiz. Bu şekilde bezelerimi üst üste koyuyorum. Bakın. Ve dinlenmeye bırakıyorum. Hepsini bu şekilde bitirene kadar üst üste yağlayıp koyacağım. Böyle. Daha sonra açma işlemine geçeceğim. Bakın elimle gayet güzel, rahat bir şekilde de açılıyor yani. Evet, bu şekilde hamurlarımızı üst üste gördüğünüz gibi koydum ve teker teker alıp açmaya başlayacağım. Şöyle tezgahımı yağlıyorum bolcana. Şimdi bezemi alıyorum ve açma işlemine başlıyorum. Bakın elimi değdirmeden kendisi açılıyor zaten. Hiç oklavaymış, unmuş, başka bir şeymiş hiç gerek yok arkadaşlar. Yani hamur açmasını bilmeyen kişi için bile gayet basit ve güzel bir börek tarifi. Bu şekilde açıp yapabilirsiniz. Evet. Bu kadar açmanız yeterli. Çok aşırı e, çarşaf böreğindeki gibi inceltmeye hiç gerek yoktur. Bu kadar yeterli oluyor. Şimdi içine koyacağım ve bükeceğim. Evet, güzelce açtığım yufkamın içine şöyle iç koyuyorum. Her tarafına eşit gelecek şekilde koyuyorum. Şöyle bolca koyabiliriz. İçimiz yeterli. Bakın. Şöyle şu şekilde kapatma işlemini yapıyoruz.
Gerçekten çok leziz, mükemmel bir tarif oluyor. Çıtır çıtır, incecik, yani yemelere doyulmayan bir börek tarifi. Kapatma şekli tamamen kendinize kalmış bir şekil verebilirsiniz. Ben şu şekilde yuvarlıyorum. Bakın şu şekilde şöyle yuvarlıyorum ve tepsimin içine alıyorum. Evet, şimdi tekrar bir tane daha açayım. Evet arkadaşlar, pırasalı içim bitti. Böreklerimin de sonuna doğru geldim. Ee, malum hepsinde çekim yapamadım. Çünkü ellerim hem yağlı hem e, hamur içinde olduğu için hepsinde ayrı ayrı çekim yapamadım sizlerle. Şöyle son kalan bezemin de paylaşımını içi değişik olarak sizlerle paylaşıyorum. Toplamda üç tepsi pırasalı böreğim çıktı. Şöyle çektiriyorum ve sündürüyorum ki daha ince ve daha çıtır olsun diye. Bakın kabar kabar kabarıyor böreğimiz, görüyorsunuz. Çok güzel bir hamur olmuş. Şöyle yuvarladım ve tepsime alıyorum. Aynı şekilde son bezemi de açılışıyla birlikte sizinle paylaşayım. Şöyle tezgahıma yağ sürüyorum ve şu şekilde bezemi açıyorum. O kadar güzel açılıyor ki, hamur o kadar güzel kıvamlı olmuş ki anlatamam size. Gerçekten muhteşem bir şekilde açılıyor. Yani bunu hiç yufka açmayı bilmiyorum diyen kişiler bile rahatlıkla açabilir. Böyle çektiriyorum. Gerçekten çıtır çıtır mükemmel bir lezzet oluyor. Yırtılması hiç önemli değil. Şöyle üstünü de kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi mutfakta hiçbir zaman çareler tükenmez. Şöyle çektiriyoruz, bırakıyoruz. Bu kıvamda açılması yeterli. Gördüğünüz gibi yani baklava yufkası gibi incecik oldu. Şimdi sade peynir üzerine septiriyorum ve daha sonra yuvarlayacağım.
Gerçekten bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Özellikle pırasalısı mükemmel bir lezzet oluyor. Kıymayı ben içine koydum ama kıymayı isterseniz isteğe bağlı koymayabilirsiniz de sade salçayla e, pırasa da yapabilirsiniz. Bu da çok güzel oluyor. Böyle. Şimdi kapatmaya geldi. Şöyle hiç korkmadan üzerine atıverelim. Şu kenarı biraz yırtılmış, tahriş olmuş. Şöyle saklaya saklaya bakın. Yani yırtılması hiç de önemli değil. Evet. Şu şekilde. Benim gibi eğer hamurla oynamayı seven biriyseniz yani gerçekten mükemmel oynanacak bir hamur olmuş. Bakın. İstediğiniz şekli, istediğiniz modeli verebileceğiniz bir hamur olmuş. Şimdi üzerine yumurtasını hemen sürüyorum. Ve fırınım hazır. Son zaten tepsim. Hemen fırına göndereceğim. Şu şekilde. Üzerine çörek otu da hemen atalım. Şöyle şunu döksem de hiçbir şey olmayacak. Evet. Bol bol. Şöyle çörek otumu da hemen atıyorum. Bolca. Evet, biz fırına hazırız. Şimdi fırına gidiyoruz. Son aşamada da sizlerle paylaşımımı yapacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, böreklerim pişti. Mükemmel bir şekilde kızardılar. Çok da leziz oldular. Şöyle pırasalı ve peynirli olmak üzere iki çeşit börek yaptım. Ee, videom bu kadarlık. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum.